Kimdir'e hoş geldiniz. Ezgi Mola kimdir? Ezgi Mola yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Tam adı Mercan Ezgi Mola. Güzel oyuncu İstanbul'da Hasan Ali Yücel İlkokulu, Turhan ve Mediha Tansel İlkokulu, Kadir Rezan Has Ortaokulu ve Halit Armay Lisesi'nde eğitimini tamamladı. Oyunculuk merakı henüz lisedeyken Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk kurslarına katılmaya yönlendirdi. Mola, lise eğitimini tamamladıktan sonra bu merkezde dört yıl eğitim aldı ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni bölüm birincisi olarak tamamladı. Henüz on sekizini bitirmeden Kartal Tibet'in yönettiği Karate Can dizisinde ilk televizyon deneyimini kazandı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kazandı ve dört yıl eğitim aldı. Bu arada Aydoğan Temel'den iki yıl tiyatro eğitimi de aldı. Yine Aydoğan Temel'in liderliğindeki bir tiyatro topluluğuyla Çürük Elma oyununda ilk sahne deneyimini yaşadı. iki bin beş Kasım ayında B K M Mutfağa katıldı. iki bin beş sonbaharında safça bir kuaförün canlandırdığı Hırsız Polis dizisinin gördüğü büyük ilgi sonucu kitlelerce tanınmaya başladı. iki bin altı yılında çevrilen Hayatımın Kadınısın filmindeki rolüyle başarı kazandı. Bu filmde kişisel hedef olarak gördüğü Türkan Şoray ile karşılıklı oynama fırsatı yakaladığı gibi kendini gösterebileceği bir rolü canlandırma şansı da buldu. Bu rolüyle iki bin yedi yılında en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Sadri Alışık ödülünün sahibi oldu. iki bin sekiz yılında Uğur Yücel'in yönetmenliğinde Türkiye'de bir ilk olan Kolay Gelsin adlı doğaçlama sitcom denemesinde rol aldı. Ama proje uzun ömürlü olmadı. iki bin on üç yılında Patos, Cips ve Defacto reklamlarında yer aldı. Ocak iki bin on beşten itibaren, e, İpana diş macununun reklamlarında da rol aldı. Televizyonda Arkadaşım Hoş Geldin adlı eğlence programında Tolga Çevik ile birlikte rol aldı. Şimdilerde Masumlar Apartmanı isimli dizide Safiye karakterine hayat vermektedir. Başka bir Kimdir videosunda görüşelim dostlar.